Arkadaşlar merhabalar, ben Mustafa Hocanız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci konumuz olan bölünebilme kurallarına başlıyoruz arkadaşlar. Önce size bölünebilme kurallarını güzelce vereceğim. Peşinden güzel farklı farklı soru tipleri göstereceğim. Konuya son noktayı koyacağız arkadaşlar. Ben hemen konuma geçmek istiyorum, sabırsızım. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kafanıza takılan herhangi bir şey olduğunda yorumlara yazın. Güzelce cevaplayayım arkadaşlarım. Gelsin mi konumuz? Hadi gelsin, başlayalım. Evet gençler, ilk alt başlığımız geldi. Neymiş? iki ile bölünebilme. Eğer sana verilen bir sayı son rakamı yani birler basamağı sıfır, iki, dört, altı ve sekiz ile bitiyorsa, yani çift sayıysa, çift sayı neydi hocam? Çift sayılar son rakamı sıfır, iki, dört, altı, sekiz olanlardı. Peki tek olan sayılar neydi? bir, üç, beş, yedi ve dokuz olan sayılardı. Bize ne lazım? Bize son rakamı çift olanlar lazım. O zaman bakalım. Kaçla bitmiş hocam yüz yirmi altı? altı ile bitmiş. O zaman ikiye bölünür. Bizden. Son rakamı kaç? beş. Olmadı hocam. Sen Jortingen. Ve ikiye tam bölünmüyorsun. Son rakamı kaç? üç. üç bir tek sayıdır. Maalesef ki ikiye bölünmez. Bu da gitti. Son rakamı sıfır. Bizden alıyoruz hocam, ikiye tam bölünüyor. Son rakamı dokuz. Olmadı. Son rakamı bir. Olmadı. Hocam burada sıfırlar var ama onlar işe yaramaz mı? Yaramıyor. Bizim için önemli olan son rakam, yani birler basamağı. Bu da gitti. Son rakamı dörtmüş. Çift. Kabul. Son rakamı ikiymiş. Çift. Kabul. Peki hocam, eğer sayı ikiye bölünmezse kalan ne oluyor? Kalan, bak sınavda bunu soruyorlar. Sana verilen bir sayının iki ile bölümünden kalan arkadaşım bir olmak zorunda. Başka kalan vermez. Eğer ikiye tam bölünmüyorsa kalan birdir. Aklından çıkartmıyorsun. Zaten karışık sorular çözerken tekrar değineceğim. Diyorum ve ben beş ile bölünebilme kuralıma geçiyorum. Şimdi beşin katları neydi? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Bunların ortak özelliği ne? Bunların ortak özelliği son rakamının sıfır ya da beş olması. Ben birler basamağı sıfır ya da beş olan doğal sayılar beş ile kalansız bölünür diyeceğim. Bak. Son rakamı kaç? altı. Maalesef beşe tam bölünmez. Son rakamı beş. Evet hocam.
Son rakamı bir. Hayır. Son rakamı sıfır. Evet hocam. Son rakamı üç. Gitti arkadaşım. Olmaz. Son rakamı bir. Hayır. Olmaz. Son rakamı iki. Gitti. beşe tam bölünmez. Bak son rakam beş, sıfır pardon. Bu da beşe tam bölünür. Son rakamı sıfır ve beş ise beşe tam bölünüyor. Değilse tam bölünmüyor. Peki kalan ne oluyor hocam? Bak. Eğer son rakam bir, iki, üç ve dört ise kalan bir, iki, üç, dört oluyor. Mesela yirmi birin beşe bölümünden kalan birdir. elli dördün beşe bölümünden kalan dörttür. Unutmuyorsun. Peki hocam, son rakam altı, yedi, sekiz, dokuz olursa ne olacak? O zaman da benim kalanım bir, iki, üç, dört oluyor yine bak. on altıyı beşe böldün. beş, on, on beş kalan kaç? bir. on dokuz beşe böldün kalan kaç? dört. Bunu unutmuyorsun. Bunu özellikle soruyorlar. Diyor ki işte sayının diyor beş ile bölümünden kalan dört diyor. Eğer sana beş ile bölümünden kalan dört diyorsa ya son rakamı dört olacak ya da son rakamı dokuz olacak. İki seçeneğe indiriyorsun yani. Unutmuyorsun ve ben bir sonraki bölünebilme kuralım olan on ile bölünebilmeye geçiyorum. Onun katları ne? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş diye gidiyor. Bunların ortak özelliği ne? Son rakamının sıfır olması. Son rakam sıfırsa on ile kalansız bölünür arkadaşım. Yani otuz yedi bin son rakamı sıfır olduğu için bölünür. Ama burada son rakam beş ile bittiği için bu sayı ona bölünmez. Jortingen. Son rakam yedi. Hayır. Son rakam sıfır. Bölünür. Son rakam üç. Bölünmez. Son rakam bir. Olmadı. E hocam burada sıfırlar var. Bunlar bir işe yaramıyor. Yaramıyor. Bizim için önemli olan son rakam. Bu da gitti. iki. Gitti. Aha da sıfır. Bu arkadaşım da on ile kalansız bölünüyor. Peki hocam on ile bölümünden kalanı nasıl buluyoruz? Eğer son rakam bir, iki, üç, dört diye dokuza kadar yazdım. Kalan arkadaşım direkt bu sayıyı veriyor bak. Son rakam bir ise kalan bir. Son rakam iki ise kalan iki. Son rakam üç ise kalan üç. Son rakam dört ise kalan dört. Son rakam dokuz ise kalan dokuz oluyor. Yani son rakamı kaçsa kalanım da o. Mesela yedi bin doksan üçün on ile bölümünden kalan üçtür diyeceğim arkadaşım. Ya da iki bin beş yüz kırk yedinin on ile bölümünden kalan kaç diyeceğim? yedi diyeceğim. Diyorum ve bir sonraki bölümlü kuralıma geçiyorum.
üç ile bölünebilme. Şimdi buraya kadar <clears throat> iki, beş ve onu gördük. Bunlar da biz son rakama dikkat ediyorduk. Bunlar ayrı. Bunları kenara kaldırdık. üç ile bölünebilmede ise rakamlarının toplamına dikkat edeceğiz. Neye? Rakamlarının toplamına. Eğer rakamlarının toplamı üçün bir katıysa sayım üçe kalansız bölünecek. Bak buraya yazmışım. Bunu not olarak alıyorsun, unutmuyorsun. Hocam ne demek istiyorsun? Bir anlat. Bak üç artı yedi artı iki. Şimdi bunların rakamlarının toplamı kaç? on iki. on iki üçün bir katı mıdır? Evet, üç, altı, dokuz, on iki. O zaman bu sayı üç ile tam bölünür diyeceğim. Bak bir artı beş artı dokuz artı iki. Bu arkadaşların toplamı on, on beş, on yedi yaptı. on yedi üçün bir katı mı? Değil. Bu üçe bölünmez hocam kalansız olarak. üç artı altı artı beş artı dokuz. Ay pardon dört. Burası dokuz, burası da dokuz. Toplamları on sekiz yaptı. üçün bir katıdır. Bu arkadaşım da tam bölündü. bir artı sekiz dokuz. bir artı sekiz dokuz. dokuz dokuz on sekiz yaptı. Bu da üçün bir katı. Bu da üçe tam bölündü. Bak ben şöyle bir taktik gidiyorum aslında. Onu da söyleyeyim de hocam yeri gelmişken. Şimdi dokuz üçün bir katı olduğu için onu hiç toplama katmıyorum. Buradaki üç de üçün bir katı. Onu da hiç toplama katmıyorum. Aa, bu arkadaşları topluyorum. Bunların da toplamı üç mü? Evet. Aha da bu üçe tam bölünür diyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi beş üçün bir katı mı? Değil. Gitti. iki, dört, altı. üçün bir katı mı? Evet hocam bölündü. bir, iki daha üç. Bu da üçün bir katı. Ama bak burada dört kaldı. dört üçün bir katı olmadığı için dolayısıyla bu üçe bölünmez. Şimdi aldanıyorsun. iki ile bölünebilme, beş ile bölünebilme, on ile bölünebilme de biz son rakama bakıyorduk ya. Burada da çocuk son rakama zannediyor. Mesela bin dokuz yüz yirmi üç. Şimdi bin dokuz yüz yirmi üç tamam üçe bölünüyor. Ama atıyorum işte bir, dört, üç, yüz kırk üç. Son rakamı üç diyor, üçe bölünür diyor. Hayır. Buna aldanmıyorsun, buna dikkat ediyorsun. Burada rakamlarının toplamı sekiz olduğu için sekiz de üçün bir katı olmadığı için üçe bölünmüyor kalansız olarak. Peki hocam biz burada kalanı nasıl bulacağız? Mesela bin beş yüz doksan ikide rakamlarının toplamı on yedi idi ya. on yediyi şöyle aldım. üçe böldüğümde beş kere üç on beş. Kalan kaç hocam? iki. İşte bu bin beş yüz doksan ikiden de üçe bölümünden kalan iki olur arkadaşım. Yani sayının tamamını bölmene gerek yok. Rakamların toplamını üçe bölüp kalanı bulduğunda sayının kalanını bulmuş oluyorsun diyorum ve buna çok benzeyen dokuz ile kalansız bölünebilmeye bakıyoruz.
Bunda da yine rakamlarının toplamı dokuzun katı olacak. Orada üçün katıydı, burada dokuzun katı arkadaşım. Şimdi bak. üç artı dört artı iki. Bunların toplamı altı, üç daha dokuz. dokuzun bir katı olduğu için bölünür. dokuz, dokuz, on sekiz. iki daha yirmi yaptı. yirmi dokuzun bir katı değil ki zaten burada gözüküyor. iki fazlalık çıkıyor. Bu dokuza bölünmez. üç artı altı artı beş artı dört. üç ile altının toplamı dokuz. beş ile dördün toplamı dokuz. Dolayısıyla her türlü dokuza bölünür. bir artı sekiz artı sekiz artı bir. bir sekiz daha dokuz. sekiz bir daha dokuz. Dolayısıyla her türlü dokuzun bir katıdır. Bölünür. bir, iki daha üç, üç daha altı yaptı. Bak bu üçe bölünüyor. Ama dokuza bölünmüyor. dokuza bölünen her sayı üçe bölünür. Ama üçe bölünen her sayı dokuza bölünemez diye de bir açıklama yapalım hocam. dokuz bir daha on, üçün bir katı değil. Tutup da burada doksan bölünüyor, ona böl... Hayır. Rakamlarının toplamına bakıyoruz. Bu da gitti. Bak burada son rakama dokuz koymuşum. Aa, son rakamı dokuz, o zaman dokuza bölünür. Hayır. Rakamlarının toplamına bakıyorsun. Bak bir artı iki artı üç artı dokuz demişiz. üç, üç daha altı, dokuz daha on beş yaptı. on beş dokuzun bir katı değildir hocam. Dolayısıyla dokuza bölünmez kalansız olarak. iki, yedi daha dokuz. dört, beş daha dokuz. Ki dokuz, dokuz, on sekiz yapar. Bu da dokuzun bir katı olduğu için bölünür. Peki hocam dokuz ile bölünebilmeden kalanı nasıl bulacağız? üç ile aynı mantık gençler. Mesela burada on beş ya. Ben bu on beşi dokuza böldüğümde bir kere dokuz kalan altı ya. Bu sayının da dokuza bölümünden kalan altı olacak arkadaşım diyorum. Ve bir sonraki alt başlığımız olan dörde geçiyorum. Bak şimdi. Bizim dört ile bölünme kuralımız önemli. Çünkü yazılılarda falan özellikle soruyorlar bunu. Ben de soruyorum, dikkat ediyorsun. Eğer son iki rakamı sıfır sıfırla bitiyorsa, çift sıfırsa ya da dördün bir katıysa son iki rakam. Bak bu çok önemli. O zaman sayı dörde kalansız bölünüyor. Hatta şöyle kodla kafanda. iki ile bölünebilmede son rakam, dört ile bölünebilmede son iki rakam, sekiz müfredatta yok ama söyleyeyim hadi. sekiz ile bölünebilmede de biz son üç rakama bakarız arkadaşlar. Eğer bunlar bir katıysa sayının tamamı da bölünür deriz. Bak şimdi. Burada yedi bin üç yüz kırk dördün son iki rakamı kaç? kırk dört. kırk dört dörde bölünüyor mu? Evet, on bir katı. Dolayısıyla bu sayı dörde bölünür diyorum. Son rakamı çift sıfır. Evet, bu banko dörde bölünür diyorum. Son rakamı on dört. on dört dördün bir katı değildir. Dolayısıyla Jortingen gitti.
kırk iki dördün bir katı değildir. dördün katı kırk var, kırk dört var. kırk iki yok. Dolayısıyla bu gitti. dörde bölünmez kalansız olarak. elli altı. Hadi göremedin diyelim. Şurada kenarda elli altıyı bölüyorsun. bir kere dört, dört. on altının içinde dört kere on altı, sıfır, sıfır. Aha da tam bölündü mü? Evet. O zaman bu sayı da tam bölünür diyoruz. otuz iki dördün sekiz katıdır. Bu da tam bölünür. elli dörde tam bölünmez. kırk sekiz olsaydı olurdu. elli iki olsaydı da olurdu ama elli dördün bir katı değildir hocam. Bu da gitti. yirmi sekiz dördün yedi katı. Bu arkadaş da dörde kalansız bölünüyor arkadaşım. Evet gençler, bu arada aklıma gelmişken altı ile bölünebilmeyi de hemen göstermek istiyorum. altı ile bölünebilmede de gençler yeni bir şey yok. Eğer bir sayı hem ikiye hem de üçe kalansız bölünüyorsa o zaman bu sayı altı ile kalansız bölünür diyoruz. Tekrar ediyorum. Sana verilen bir sayı atıyorum üç bin dört yüz on. Şimdi bu sayı ikiye bölünüyor mu? Evet. Önce ona bakacağız zaten. Bak son rakamı sıfır olduğu için ikiye bölünüyor. Eğer rakamlarının toplamı da üçün bir katıysa o zaman üçe de bölünür diyeceğiz. üç, dört daha yedi, bir daha sekiz. sekiz üçün bir katı mı? Değil. O zaman bu altıya bölünmüyor diyeceğiz. Ama bu arkadaşımız şöyle olsaydı, yani üç bin dört yüz yirmi olsaydı, o zaman bu son rakamı sıfır olduğu için ikiye zaten bölünüyor. Rakamlarının toplamı da dokuz, yani üçün bir katı. O zaman bu arkadaş altı ile de kalansız bölünür diyeceğiz. Yani altı ile bölünmede özel bir kural yok. iki ile üçe bölünebiliyorsa dolayısıyla altıya da bölünüyor diyeceğiz sayıyı arkadaşlar diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bölünebilme kurallarını hallettik. Sıra farklı farklı soru tipleriyle konuya son noktayı koymakta. Gelsin mi sorular? E hadi gelsin, çözelim bakalım. Evet gençler, ilk örneğimiz geldi. Diyor ki üçgen ve yıldız birer rakam temsil etmektedir. Tamam. Şöyle sayıyı aşağıya alıyorum hocam. on yedi üçgen ve yıldız yazmış. Rakamları farklı. dört basamaklı doğal sayısı. iki ve üçe kalansız bölünebilmektedir diyor. Şimdi hocam bir sayı ikiye ve üçe kalansız bölünüyorsa altıya da bölünüyordu. Hatırlayalım. Diyor ki verilen bilgilere göre üçgen artı yıldız toplamı alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var bizim. Ki en önemlisi burada rakamları farklı diyor oluşu. Bu aldatmacaya dikkat ediyorsun. Rakamları farklı diyorsa her birini farklı almamız lazım. Şimdi benden Üçgen artı yıldızın en büyük değerini istediği için önce birler basamağından başlayacağım. Yani buradaki yıldızdan. Eğer ikiye bölünebiliyorsa sayı, burası sıfır, iki, dört, altı ve sekiz olmak zorunda. En büyüğü sekiz. Bu bir kenarda dursun. Şimdi bu arkadaşın rakamlarının toplamı, yani bir artı yedi artı üçgen artı yıldızın da üçün katı olması lazım. Şimdi bir, yedi daha sekiz. Ben sekize en az bir eklersem dokuz olur, üçün bir katı olur. Bundan sonra üç artırarak gidiyorum üç ile bölünebilmede. dört ekledim on iki oldu. Efendime söyleyeyim yedi ekledim on beş oldu. on ekledim on sekiz oldu. on üç ekledim yirmi bir oldu. İşte on yedi ekledim e, kaç olur? E, yirmi beş mi olur gençler? on altı ekleyeceğim pardon, yirmi dört olacak. İşte on dokuz ekleyeceğim yirmi yedi gibi gibi gibi. Bu böyle sonsuza kadar gider de. Benim bu arkadaşlarım birer rakam olduğu için bu arkadaşların toplamı on dokuz olamaz. En fazla dokuz dokuz olsaydı on sekiz olacaktı. Ki ben burada bu üçgen arkadaşımı zaten en büyük sekiz belirledim. Şimdi ben bu arkadaşı sekiz belirlediğimde bu arkadaşların toplamı en fazla on altı olabiliyorsa bu sekiz ise diğer arkadaşının da sekiz olması lazım. Bir dakika, sekiz olamaz. Niye? Çünkü bu arkadaşların birbirinden farklı olması gerekiyor. Dolayısıyla on üçe yöneldim. on üç sekiz artı beştir. sekiz ile beş yazarsam bu arkadaşlara sıkıntı olmaz çünkü rakamları farklı olur. Dolayısıyla sekiz beş daha benim cevabım kaç olur gençler? on üç olur diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki beş, dört kare üç basamaklı doğal sayısı dokuz ile kalansız bölünebilmektedir diyor. Şimdi dokuz ile bölünebilmesi için rakamlarının toplamının dokuzun bir katı olması lazım. Şimdi beş, dört daha dokuz, bu zaten bir katı. O zaman ben burada kare gördüğüm yere sıfır yazarsam olur. dokuz yazarsam da olur. Çünkü dokuz artı sıfır dokuz yapar. dokuz artı dokuz on sekiz yapar. İkisi de dokuzun bir katı olur. Dolayısıyla burada karenin alabileceği değerleri sormuş. Karenin alabileceği değerler sıfır ve dokuz olur değerli arkadaşım diyorum. Ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki hayat diyor üzerinde hem dörde hem de dokuza bölünebilen doğal sayıların yazılı olduğu kutulardan seçecektir. Buna göre diyor hangi renk kutuları seçemez? Şimdi önce dört ile bölünebilmeyi halledelim. Son iki rakama bakıyorduk dört ile bölünebilmede. yirmi altı dördün bir katı değil, bu kafadan gitti.
Son iki rakamı on iki, dördün bir katıdır. Tamam, bu dursun. Son iki rakamı sıfır sıfır ise da dörde bölünüyordu. Bu da dursun. kırk da dördün bir katı, bu da durdu. Şimdi gelelim dokuz ile bölünebilmeye. yedi, iki daha dokuz, bir daha, bunların rakamlarının toplamı on oldu. Jortingen dokuzun katı değil. Bu dokuz yüz zaten çok net belli oluyor gençler. Burada dokuz var. Bu oldu. dört, dört daha sekiz. Dolayısıyla bu arkadaşı da seçemez. Çünkü sekiz dokuzun bir katı değil, dokuza bölünemez. Hangilerini seçemez diyordu. Mavi, yeşil ve kırmızı arkadaşları seçemez diyorum. Tek seçebildiği burada sarı renkli olacaktı arkadaşım. Hemen bir sonraki soruya geçtim. Diyor ki Kemal diyor biriktirdiği yüz yirmi sekiz T L ile kırtasiyeden kalem alacak. Tamam. Alacağı kalemin fiyatı T L cinsinden hem ikiye hem de üçe kalansız bölünebilen bir sayı diyor. Şimdi hem ikiye hem de üçe bölünüyorsa bu sayının altıya bölünen bir sayı olması lazım. Demiş ki Kemal biriktirdiği parayla istediği kalemi alamamaktadır. Şimdi istediği kalemi alamıyorsa o zaman yüz yirmi sekiz lira yetmiyor. Şimdi bir kere çift sayı olması lazım benim sayımın. Çünkü ikiye ve üçe bölünebilmesi için ikiye bölünmesi gerekiyor önce. yüz otuz, yüz otuz iki, yüz otuz dört, yüz otuz altı diye gider. Niye daha fazla olması lazım fiyatının? Çünkü yüz yirmi sekiz lirayla alamamış arkadaş bu kalemi. Kalemin fiyatı en az diyor. yüz otuzdan başlıyorum. Şimdi yüz otuz ikiye zaten bölünüyordu. Çift sayıları yazdık ikiye bölüneni ar- aradan çıkartmak için. Rakamlarının toplamı üçün bir katıysa üçe bölünecekti. bir üç daha dört, bu olmadı hocam. bir üç daha dört, iki daha altı. Ahanda yakaladım bak. Bu arkadaşın rakamlarının toplamı altı, yani üçün bir katı olduğu için bu arkadaşım üçe de bölünür. ikiye zaten bölünüyordu, onu baştan halletmiştik. Dolayısıyla benim kalemimin fiyatı en az yüz otuz iki liraymış ki dört lirası daha olsa bu kalemi alabilirmiş bu arkadaşım diyorum ve hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Bak, hep farklı tipte sorular çözmeye çalışıyorum sana, dikkat et. Diyor ki yukarıda verilen on beş basamaklı sayının üç ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi tutup da on beş basamaklı on yedi, on yedi, on yedi, on yedi diye yazıp bunu, ki bir ile bitmiş en son, bunu tutup üçe bölmeye kalkarsan sabaha kadar uğraşırsın hocam. Bizim üç ile bölümlü kuralımız neydi? Rakamlarının toplamı üçün bir katı olacaktı. Şimdi rakamlarının toplamını bulacağım. Bu arkadaş on yedi, on yedi, on yediye gitmiş şuraya kadar. Yani ilk on dört sayısında on yedi, on yedi, on yedi, yedi tane bir var.
yedi tane de yedi var. Toplamda on dört sayı yapmış olacak. O zaman yedi kere birden yedi, yedi kere yediden kırk dokuz. Bu arkadaşların toplamı elli altı yaptı. Bir de en sonda bir bir daha var. on beşinci basamak bu. on beşinci basamak. Bunu da ekliyorum. Ne yaptı? elli yedi. Şimdi elli yedi ne olur? üçün bir katı olur. Hadi bunu göremedin diyelim. elli yediyi üçe bölüyorsun arkadaşım. Ne dedik? Kalanı bulmak için ya da bölünüp bölünmediğini bulmak için üçün bir katı olacaktı rakamlarının toplamı. üçe böldüm. bir kere üç, üç, iki yetmedi. yediyi indirdim. dokuz kere üç, yirmi yedi oldu. Ve kalan arkadaşımın da burada direkt sıfır olduğunu görmüş oldum. Burada bir olsaydı kalana bir diyecektim. iki olsaydı kalana iki diyecektim. Diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki yukarıda verilen okulların öğrenci sayıları için Atatürk Ortaokulu'nun öğrenci sayısı üç ile, on dokuz Mayıs'ınki dört ile, İlk Adım Ortaokulu'nunki de beş ile kalansız bölünüyormuş. Bana öğrenci sayıları hangisi olabilir demiş. Şimdi önce Atatürk'ten başlayalım. Rakamlarının toplamı üçün bir katı olacak ki üçe bölünebilsin bu arkadaş. yedi beş daha on iki, altı daha on sekiz bu oldu. Bu arada beş ile bölünmesinin son rakamı, son rakamında beş olması lazım. Burada direkt gerçi çıkıyor. Da orada acık şaşırtmacalı vermemişim. Biz yine de bulalım. iki dört daha altı, sekiz daha on dört yaptı bu Jortingen. iki üç daha beş, dört daha dokuz, bu da olur hocam. Ki olmak zorunda zaten. Bak burada bu da beşe bölünüyor. Bu arkadaşımın da son iki rakamı çift. Bu da dörde bölünüyor. Dolayısıyla Ceyhan, cevabım Denizli diyorum. Burada keşke burada bir sıfır beş koysaymışım kandırmacalı olarak ama neyse yapacak bir şey yok. Bu da kolay olsun. Hemen <clears throat> bu da kolay oldu gençler. Olsun. Hadi biz burada D'yi de bulalım. yedi yüz elli bir, yedi bir daha sekiz, beş daha on üç yapar. on üç de üçün bir katı değil. Bu arkadaşım da Jortingen oldu. Burada sadece bu arkadaşımız üçe, bu arkadaşımız dörde bölündü. beşe bölünen sadece bu olduğu için cevabım Ceyhan oldu diyor ve farklı soru tiplerini de göstermiş oluyorum. Evet gençler, sorularımız bitti. Umarım konu anlaşılmıştır. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutmuyorsun. Kendine çok iyi bakıyorsun. Hemen peşinden bir sonraki konumuz gelecek. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.